Alo.
Rüyam Yılmaz'la mı görüşüyorum?
Evet, buyurun benim. Ben kiminle görüşüyorum?
Kim olduğumun bir önemi yok. Nişanlınız Sarp sizi aldatıyor.
Bak, gördün mü? Sarpişkom beni aldatıyormuş. Dediğim doğru çıktı. Beni aldatıyor mu? Alo? Dedi ne? N- nasıl? Ne, ne zaman? Nerede? Kiminle?
Ay Rüyam şimdi beş bir K uygulama sırası değil. İşin aslını öğren bakayım hadi.
Alo.
Bakın Rüyam Hanım, Sarp bir kızla birlikte Gökkuşağı Otel, oda üç yüz on ikiye gidiyor. Haberiniz olsun.
Bana bak. Alo, dinliyor musun beni? Bana bak. Yalan söyleme uydurukçu. Sarpişkom şu an şantiyede, tamam mı? Alo. Hah, suratıma kapattı.
Kimmiş ki o?
Bilmiyorum Biricik, arayan kim olduğunu söylemedi. Benim bu işin aslını hemen öğrenmem lazım. Sarp'ı arıyorum.
Ay bir dakika bir dakika dur. Bak daha önce de böyle bir olay oldu. Sen Sarp'tan şüphelendin. Sonra Sarp sana çok bozuldu.
Ay doğru söylüyorsun. Sarpişkom ona güvenmememe çok bozuluyor.
Dur şimdi bir sakin oluyoruz tamam mı?
Ya nasıl sakin olayım Biricik? Arayan otel ismi, oda numarası falan verdi. Benim içime kurt düştü bir kere. Kesinlikle arayıp öğreneceğim ben bu işin aslını.
Dur dur dur. O zaman o dediği otele gider bakarız. Eğer yalansa da sen Sarp'a karşı mahcup olmamış olursun.
Ay çok doğru söylüyorsun. Hadi yürü hemen gidiyoruz. Eğer Sarpişkom oradaysa oracıkta böyle boğuveririm onu. Biter bu işte.
Tamam hadi.
Yürü. Koş.
Geç aşkım.
Çok güzelmiş burası aşkım.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Sen keyfine bak, ben aşağıdan bir şeyler isteyeyim.
Tamam.
Ya Biricik hadi. Ya bas şu gaza. Eğer ihbar doğruysa biz gidene kadar Sarp çoluk çocuğa karışacak.
Ay Rüyam bir dakika sakin olur musun ya? Ay Allah korusun kaza yapacağız.
İyi iyi tamam.
Birbirimizi yakından, hatta çok daha yakından tanımanın vakti geldi değil mi? Ha?
Evet ama azıcık sabırlı ol aşkım. Ben anca makyajımı tazeleyeyim.
Tamam.
Ya kardeşim ne ara bayatlıyor da zırt pırt makyaj tazeliyorsunuz anlamadım ki. Neyse neyse boş ver. Rüyam seni şu anda şantiyede zannediyor. O yüzden keyfine bak. Tadını çıkar Sarpişko. Sarpişko ne ya?
Biricik koş, koş. Kapıyı tutar mısınız? Koş hayatım. Ay! Niye tutmuyorsun kapıyı terbiyesiz? Eğer bir gün aldatılırsan o zaman anlarsın asansör kapısının suratına kapanmasının ne demek olduğunu.
Rüya hadi koş merdivenlerden, bu da gelmiyor. Hadi koş.
Yürü, yürü koş. Koş, onu yakalamam lazım. Koş. Yürü. Yavaş, yavaş hayatım. Biraz spor yap ya.
Hazırım.
E, makyaj tazelendi değil mi? Yani bir de oturmasını beklemeyeceğiz inşallah.
Çok tatlısın aşkım ya.
Sensin ya.
Biraz spor yap ya. Bunu yakalayacağım. Yakalayacağım. Hadi yürü. Tamam, tamam geliyorum.
Bir şey soracağım aşkım.
Oh, çok.
İlk görüşte aşka inanır mısın?
Oo, ilk görüşte aşka inanmasam burada ne işimiz var aşkım?
Çok tatlısın aşkım ya.
Ay, üçüncü. Bu değil. Yürü Biricik. Koş. Koş. Yavaş yavaş. Üç yüz iki bu da değil. Yürü. Koş. Üç yüz üç. Biricik nerede bu oda? Bilmiyorum. Ay düşüyorduk, yürü.
Eros'un oku yaydan çıktı bir kez. Artık bize kimse engel olamaz.
Üç yüz on bir. Ah, üç yüz on iki. Biricik bulduk. Tamam.
Bu ne ya şimdi? Neyse e, sen kaldığımız yeri unutma.
Tamam.
Gelince oradan devam ederiz.
Hayatım, artık senden bir saniye bile ayrı kalmak istemiyorum.
Ay yerim ben seni. Gel bakalım gel.
Kim kalıyor bu odada? Ha? Çekil şuradan.
Müessesemizin ikramı efendim. Ayrıca arabanızı tamirciye verdik.
Vallahi şanslısın delikanlı. Eğer arabamın lastiği patlamasaydı bu bahşişi Gökkuşağı Oteli'nin servisi alacaktı. Al bakayım.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hadi bak.
Gerçekten içeride kalan kimse yok Biricik.
Kalan kimse yok demiştim ama inanmadınız bana.
Anladık. Allah Allah.
Ateşi söndürmek lazım.
Ay çok güzel görünüyor ama.
Ben meyveden bahsetmiyorum.
Ay gördün mü bak rüyam ya. Yani biri iftira atmış. Demek hemen inanmamak lazım böyle şeylere.
Ya kendimi çok kötü hissediyorum. Boşu boşuna şüphelenmişim Sarpişkom'dan. Hayır yani zavallıcık şu an şantiyede İsmail Usta ile uğraşıyor sonuçta. Biricik, benim hemen Sarpişkom'u aramam lazım. Hemen.
Evet, olay sıcağı sıcağınayken şimdi ara.
Tabii tabii. Ah, çok kötü hissediyorum kendimi.
Ya bir de ben verdim bu aklı sana ya.
Dur dur. Dur bak şimdi.
Buket, ben çok sabırsızlanıyorum. Boş ver çalsın, açma.
Benim değil, senin telefonun çalıyor aşkım.
Ha, bir saniye.
Kim o?
İsmail Usta, şantiyeden arıyor da.
Hı.
Ee, Buket, ben bir e, telefon konuşması yapmam lazım da. E, sen bir şeylerle uğraş. Ne bileyim meyveye, e, ateşi söndür. Bir şeylerle uğraş işte ya sen.
Tamam aşkım, sen rahat ol. O zaman ben bir duş alayım, tamam mı?
Al al, duş al. Tamam, hadi. Hadi duş al. Duş al, çabuk al. İnşallah ben soğuk bir duş almak zorunda kalmam.
Bir tanesi.
Evet, aşkım ben sana bir şey söyleyecektim. Ben seninle ilgili çok kötü şeyler düşündüm aşkım. Gelip şantiyeye boynuna sarılacağım. Çok çok üzgünüm, çok pişmanım aşkım. Özür dileyeceğim senden.
Özür mü? Ne gelmesi aşkım?
A- aşkım ge- gelince anlatırım hayatım. Ö- öpüyorum, şantiyeye geliyorum.
Alo Rüya, bir dakika durur mu? Alo. Hay Allah'ım, kapattı ya. Gelip boynuma sarılacakmış. Şu anda boynum başka birine rezerv. Allah. Şantiyeye gidip de beni orada bulamazsa yanarım. Ben biterim. Buketciğim, benim acilen çıkmam lazım. Ee, ben otelin hesabını falan kapatıyorum, sonra görüşürüz, tamam mı?
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.